Merhaba arkadaşlar, ben Airsoft Askeri. Bugün sizlerle birlikte taktiksel olarak Airsoft oyuncakları nasıl kullanılır onu işleyeceğiz. Ne zamandır karşınızda değildim ancak yine tekrar kameranın karşısına geçmeye karar verdim. L C T markalı bir adet A K kırk yedi üzerinden sizlere oyuncaklar nasıl tutulur, airsoft oyuncakları nasıl kullanılır, hangi beceriler sizin işinize yarar, kısaca ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, bildiğiniz gibi airsoft oyuncakları da game tarzınız, oynadığınız yer tamamen bir askeri milsim oyunu aslında. O yüzden askeri olarak geçerli olan bütün kurallar airsoft oyuncaklarında da kullanmak için geçerli. Bir arkadaşınızla beraber bir yere gitmek, arkadaşınızın sağ tarafa, sizin sol tarafa, ikinizin aynı yere bakmaması gibi çeşitli taktiksel hareketler Airsoft'ta da geçerli. Çünkü her an karşınıza bir düşman oyuncusu çıkabilir. Nereden geleceğini bilemezsiniz. Eğer her ikiniz de aynı yöne bakıyorsanız birinizden biriniz veya her ikiniz de vurulma şansınız yüksek. O yüzden olabildiğince oyuncak tutuşunuzu, kullanışınızı da askeri taktiklere göre ayarlamak akıllıca bir fikir olacaktır. Şimdi benim mesela ilk başta Airsoft oynarken, tabii biz bunlarla alakalı, yani bazı gruplar çeşitli antrenmanlar yapıyor. İşte taktik atıcılık yapan arkadaşlardan Airsoft oyuncaklarını nasıl tutacaklarını, nasıl hareket edeceklerini öğreniyorlar. Ama çok basic level seviyesinde tabii sizin de öğrenmeniz lazım. Eğer Airsoft'a başlayacaksanız ve daha önce elinize hiç silah tutmamışsanız, bizim mesela Airsoft oyun alanlarında benim en çok gördüğüm mesela bir silahı alıp şu şekilde tutmaları Airsoft oyuncuların. Yani şu dirseğin açık olması arkadaşlar tehlikeli. Yani tehlikeli değil de gereksiz. Dirseğinizin tamamen kapalı olması gerekiyor. Bu bir. Ee, öbür tarafta tuttuğunuz yerin de olabildiğince kapalı olması gerekiyor. Omzunuza yaslıyorsunuz oyuncağı. Oyuncağın üzerine yatıyorsunuz, nişan alıyorsunuz aslında. Ve burası, bu dirsek açıkta ya da kapalı olması neyi değiştiriyor peki? Vurulma ihtimalinizi değiştiriyor. Hedef alırken veya atış yaparken ne kadar küçülürseniz o kadar iyi. Askeri taktiklerde de böyle, Airsoft'ta da böyle. Olabildiğince küçük olmanız lazım. Yani vücudunuzu karşı tarafa olabildiğince dar ve küçük göstermeniz gerekiyor. O yüzden oyuncağınızın üzerine yatıyorsunuz ve nişan alıyorsunuz. O yüzden dirsekleriniz kapalı, kendinize doğru çekiyorsunuz. Bir kere buna alışmanız lazım. Herhangi bir yerden şu şekilde çıkmak başka, bu şekilde çıkmak başka. Kendinizi daha az göstermiş olursunuz. En popüler hatalardan bir tanesi bu. Bunu kesinlikle törpülemek lazım Airsoft oynarken. İkinci en büyük yanlışlardan bir tanesi de şu. Önünüzde bir duvar olduğunu farz edin. Mesela benim tam önümde bir duvar olsun. Ve ben duvardan çıkacağım. Şimdi oyuncağımı tabii ki e, yani duvarın dibinde şöyle duramayacağım için şu şekilde tutuyorum. Duvardan biraz geride olmak zorundayım. Yani oyuncağımı kaldırdığım anda şu çıkışı yapmam lazım. Bu bir. Yani oyuncağınızın boyutu kadar duvara yakınlaşmanız lazım ki seri bir şekilde çıkıp inin.
Duvarı öyle bir sıfırlamanız gerekiyor ki ayaklarınız ve vücudunuz sadece kafanız ve oyuncağınızın gözükmesi lazım. Şu şekilde. Onu mesela paintball'da da paintball'cular sadece sırf bu tekniği saatler boyunca çalışıyorlar. Antrenmanları var. Gördüm, kendimde izledim, kaydettim. Aynı şekilde duvarın ne tarafından çıkacaksanız o elinizi ve o kolunuzu silah ters tutmanız gerekiyor aslında. Hani sağ elle tetik tutuyorsanız sol elle tetik tutmanız gerekiyor. Duvarda soldan çıkacaksanız da olabildiğince çok azınızı, yani kafanızı ve oyuncağınızı göstererek, yani ayağınızla ve vücudunuzla birlikte çıkmayacaksınız. Belden çıkacaksınız. Bu hem Airsoft'ta hem de Paintball'da kullanılan bir taktik hareketi. Şimdi bu iki hareket çok önemli. Fakat dahası da var. Yere yatarken yapılan yanlışlar. Tabii biz çok fazla yere yatmıyoruz aslında. Yani böyle aman işte yere yat bilmem ne, yani çevremizde bir şeyler patlamıyor veya işte şarapnel parçaları uçmuyor havada. O yüzden o kadar çok yere yatmanız gerekmiyor. Ama yerde boylu boyunca uzandığınızı düşünün. Eğer bu şekilde yere yatarsanız vurulma ihtimaliniz daha fazla oluyor gene. Düşmana olabildiğince, düşman oyuncusuna olabildiğince az göstermek için böyle cenin pozisyonunda oturmanız gerekiyor. Cenin pozisyonunda oturup oyuncağınızı tutmanız gerekiyor. Yani aslında yere yatmıyorsunuz, yere oturuyorsunuz gibi düşünün. Geri geri giderken mesela oyuncağınızı tutarken şöyle oyuncağınızı tuttuğunuzu düşünelim. Ve geri geri gitmeniz gerekiyor. Normal bir yürüyüşle geri geri gitmiyorsunuz. Ayaklarınızı süpürerek geri geri gidiyorsunuz. Bunun da önemi şu: yerde herhangi bir taş, bitki vesaire varsa onları geriye süpürmek için, yani takılmamanız için. Çünkü bizim airsoft oynadığımız yerler hep taşlık, işte çakıl, bitki, kum. Arkadaşlar bunlar çok önemli ayrıntılar. Bunlar en başta dikkat etmeniz gereken dört tane şey aslında. Çok da fazla değil. Şimdi ikinci kısma geçecek olursak, ben daha önce bir videomda şeyden bahsetmiştim. Şarjör değiştirmenin ne kadar zor olduğundan. Yani daha doğrusu zor değil ama uzun sürüyor. Şimdi şarjörünüzü farklı biçimlerde ve hızlarda değiştirmek için bunlara tabii çalışmanız lazım. Yani oyuncağınızı tanımanız gerekiyor. Şimdi şarjör değiştirmek arkadaşlar gerçekten sürekli yaparak alışacağınız bir şey. Şarjörlerinizi değiştirdikten sonra üzerinize asmakla uğraşırsanız bu fazladan zaman alacaktır. O yüzden bir adet şarjör cebi almanız gerekiyor. Yani bir poşeti. Ona şarjörünüzü atmanız gerekiyor. O sırada onu attıktan sonra diğerini çekip takmanız daha daha hızlı olacaktır. Ayrıca şöyle de bir şey var. Çok airsoft oyuncusunun bunu yaptığını gördüm ve aslında bakarsanız çok çalışan bir fikir. İki tane şarjörü şu şekilde bantlayabilirsiniz. A K kırk yedide, M dörtte de yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde bantlayabilirsiniz. Birini çıkartıp çevirip <laughs> diğerini takabilirsiniz. Mesela bu da sizin hızlı şarjör değiştirmeniz için çok iyi bir taktik. Şu anda size bunu göstereceğim hemen bantlayıp. Basit bir selobant bile olabilir bu. Paket bantı. Tabii sağlam olduğundan emin olun.
Sapasağlam bağlayın. Çok da fazla hareket etmesin. Tabii taşırken de düşmesin. Dikkat edin. Ta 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 attım. Direkt ben bunu çevirip şu şekilde. Tak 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 ve atmaya devam edebilirim. Her iki şarjörünüzü bu şekilde bantlayıp birbirine yapıştırıp daha hızlı şarjör değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla da zaman kaybetmemiş olursunuz. Tabii high cap şarjörler için buna gerek yok. Çünkü high cap şarjörler zaten içerisinde üç yüz tane B B alıyor. Bir diğer dikkat etmeniz gereken konu da şu. Oyuncağınızın boyutuna göre, atış menziline göre, ağırlığına göre bir oyun biçimi seçmeniz ve ona göre siperlere, duvarlara yaklaşmanız çok önemli ya da oyunculara. Şimdi bu mesela ağır bir oyuncak. Gerçekten ağır. Bunu ben mesela üzerime asmaya kalksam bayağı bir ağır olacağım. Bu benim oyun biçimimi gerçekten çok değiştirecek. Yani hafif bir oyuncakla C Q B, yani böyle yakın mesafe oynarken bununla belki biraz daha ağırdan alıp oynamam gereken bir oyun biçimi seçmem gerekiyor. Ve ona göre de kıyafetlerimi seçmem gerekiyor aslında. Ona göre ekipmanlar seçmem gerekiyor. Bu da çok önemli. Yani her oyuncakla, her ağırlıktaki oyuncakla aynı biçimde oynayamayacaksınız. Çünkü yoracak bir süre sonra. Ben o yüzden her videomda eğer yeni başlıyorsanız kesinlikle en hafif oyuncağı alın diyorum. Yani plastik olsun, hiç önemli değil. Dayanıklı plastik yani polimer plastik dediğimiz hani kar-, karışım plastik olsun. Ama sakın ve sakın metal bir oyuncakla ya da bir, e, kurmalı bir oyuncakla Airsoft'a başlamayın. Çünkü oyun biçimi tamamen değişiyor. Onları da zaten anlattım mesela, e, çeşitli taktik ve stratejilerin bulunduğu videolar da var. Onları da koyarım kartlara, izlersiniz. E tabi ne zamandır video yapmadığım için açıkçası yani, e, bir sürü işte oyuncak videoları, işte ne bileyim çeşitli markalar Türkiye'ye geldi. İşte dolar yüzünden, işte euro yüzünden belki hepsini satın alamıyoruz ama yani oyuncak çeşidi çok arkadaşlar. Hani oynamanız gereken, e, denemeniz gereken oyuncaklar var. Denememeniz gereken, hiç bulaşmamanız gereken oyuncaklar var. Şimdi burada yani tek tek isim vermek çok mantıklı değil. Ama işte kendi bütçenize göre bir oyuncak seçip ve kendi oyun biçiminize göre, hareketlerinize göre bir oyuncak seçip rahatlıkla Airsoft'u hem taktiksel olarak hem de stratejik olarak oynayabilirsiniz bence. Çok zor bir şey değil. Ve bilmeniz gereken hareketler de, bilmeniz gereken ufak tefek şeyler de aslında bu kadar. Çok da fazla yok. Tabii son olarak şunu da eklemem lazım. Aslında mesela gerçek ateşli silah kullanıp işte Airsoft oynamış arkadaşlar falan da var. Mesela çoğu, eee, Holosight'larla ya da işte A K O G'larla veya işte çeşitli merceklerle oynuyor Airsoft'u. Ama aslında Airsoft'ta yani attığınız hedefi çıplak gözle görebiliyorsunuz. Özellikle otomatik bir tüfekle de oynuyorsanız ve mesela birkaç kez tak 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 seri gibi atsanız bile, yani teklide boncuğun nereye gideceğini çok rahat görüyorsunuz. O yüzden illaki bir mercek kullanmanıza kesinlikle gerek yok. Ama merceği eğer kullanıyorsanız kesinlikle de sizin otuz metreye çıplak gözle baktığınızda attığı yere eşitlenmiş ya da onun yakınında olmasına dikkat edin. Yani merceğinizi de işte e, her mercekte neredeyse aynı üstten ve yandan sağa sola, üstten yukarı aşağıya içindeki noktayı kaydırabileceğiniz elemanları var. Bunları kullanarak içine de bir pil koyarak rahatlıkla yapabilirsiniz. Eğer görüntü olarak çok böyle sizi e, nasıl diyeyim rahatsız etmiyorsa merceksiz oynayın başta. Çok ağır bir mercekle oynamayın. Yine ağırlaştıracaktır oyuncağınızı. Yani hareket etme kabiliyetinizi, yani şunları yapabilme kabiliyetiniz, hani aşağı yukarı zıplama kabiliyetiniz, üzerinizde taşıma kabiliyetinizi çok değiştiriyor. Her ağırlık oyuncağın üstündeki. O yüzden çok dikkat edin. Mesela şöyle iki tane şarjör bağladık. Bu bile ve de metal olduğu için oyuncağın hareketini, benim hareketimi değiştirecektir. Bunlara çok dikkat edin. Açıkçası bunun dışında da airsoft oyuncağıyla hani taktiksel olarak ve hareket etmekle alakalı taktiksel olarak eklenebilecek, öğrenmeniz gereken birçok şey var. Fakat e, basic olarak bunları bilmeniz bence yeterli. Bir sonraki videoda arkadaşlar umarım e, sizlere daha fazla bilgi vereceğim bunun hakkında. E, bir oyun videosu da çekmeyi düşünüyorum. İnşallah çekebilirim. Kendinize çok dikkat edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarından takip edin. Hoşça kalın.